HÜDAPAR olarak bu hafta Şanlıurfa merkezde yıllarca tapu mağduru olan kardeşlerimizin feryatlarını sizlere ulaştıracağız.
Biz tapularımızı istiyoruz. Biz mağdur olmuşuz. Ne bir camimiz var, ne bir okulumuz var, ne bir spor salonumuz var, ne bir parkımız var. Başkanım bu işi el atın. Sizden ricamız.
Ahmet Bahçıvan buraya geldi, söz verdi. Ondan sonra Fakı Baba geldi, o da söz verdi. Sonra Mehmet Ekinci geldi, o da böyle arkasına baktı. Dedi hemen tapularınız geliyor. Biz zannettik ki belki tapular yürüyerek geliyor yani. Mehmet Kuş geldi, o da söz verdi, o da gelmedi. Sonra ben Zeynel Abidin'in başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı gördüm çarşıda. Söyledim, dedim başkanım işte bizim tapularımız yok. E, telefonumu aldı dedi dönerim, dönmedi.
Hayati Harrani Mahallesi'nde yaşıyoruz. Dedelerimiz kırk yıl önce buraları almış ama bizim böyle bir tapu sorunumuz var.
Gelen bütün belediye başkanlar çare izlediler ama seçim bittikten sonra yüzümüze dahi bakan olmuyor.
Biz Asya Mahallesi olarak yapı kayıt belgemizi aldık imar barışını yaptıktan sonra. Fakat tapumuzu vermediler.
Bunları ısrarla kentsel dönüşüm istemelerin amacı burada vurgun olduğu için bunları peşini bırakmak istemiyorlar.
Buradaki bir abimiz anlatıyor. Diyor ki çoluk çocuk hep beraber pamuk tarlasında çalışmaya gidiyorduk. Akşam pilav yapardık. Ertesi gün tekrar yemek için tarlaya götürdük o pilavı. Akşama kadar o pilavla idare ederdik. O halle o parayı kazanıp gelip buradan ev aldık. İnsanlar ömürlerini tükettiler buradan ev alabilmek için ve neredeyse kırk yıla varacak halen tapu bekliyorlar. Hayat-ı Harrani, Eyüp Nebi, Asya Mahallesi ve Şanlıurfa'nın başka yerlerinde tapu mağdur olan binlerce, on binlerce insan var. Bakın Asya Mahallesi'ndeki insanlar imar barışına başvurmuşlar, ellerinde belgeleri var, paralarını yatırmışlar ama verilen sözler yerine gelmemiş, halen tapuları teslim edilmemiş. Ve şimdi kentsel dönüşümden bahsediliyor. Halk haklı olarak diyor ki bu kentsel dönüşümden bir rant kokusu alıyoruz diyor. Amaç kentsel dönüşüm ise projeyi bize versinler, biz onların istediği şekilde yapalım diyorlar. Bu da onların en doğal hakkıdır. Dedeleri zamanında bu sorunu yaşadılar. kırk yıldır tapuyu bekliyorlar. Çocukları tapuyu bekliyor, aynı sorunu yaşıyor. Bari yarın bu torunlar aynı problemi yaşamasınlar. Lütfen bu halkı hiçbir siyasi ranta ve hiçbir maddi ranta kurban etmeyelim.